Maximum Gaming'in YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor'un iki oyuncusuyla birlikte Kimdir O oynayacağız. Ve bugünkü konuklarım bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor'un League of Legends takımından Midkid yani Tufan ve Teamfight Tactics takımından Nyu yani Arda benim yanımda olacaklar. altı tane soru ileteceğim kendilerine. Bu altı soruda üçer tane ipucumuz ve her iki oyuncunun da üçer tane cevap hakkı olacak. Bilen puan kazanacak, bilemeyen kaybedecek tabii ki doğal olarak. Ve bakalım yavaş yavaş başlayacağız ama öncesinde sorayım. Tufan, nasıl geçti sezon senin için? Onu bir sorayım.
İyi geçti abi. Teşekkür ederim sorduğun için. Pek sıralama olarak iyi bir şey başaramasak da yani bireysel olarak benim için iyiydi diyebilirim.
Peki Arda, sana dönmek gerekirse bu yıl, e, istediğin başarıları elde edebildin mi? İleride ne bekliyor seni Teamfight Tactics'te?
Yani, şu an izlediğim yol ga gayet güzel gibi gözüküyor. Turnuvalardaki sonuçlar da keyifli. İleride de umarım böyle devam eder.
O zaman ikinize de, e, ilerideki turnuvalarda bol şans diliyorum ve yeni sezonda bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Tabii yarışmada da bol şans diliyorum çünkü sorular gerçekten zor. Gaming dünyasını ne kadar takip ediyorsunuz sorular? Çünkü gaming dünyasından e-sporla çok alakalı değil. Yani normal oyun oynar mısınız?
Ya, ben, eee, aslında oyun oynamayı çok severim. Diğer oyunları da sadece T T F T'de değilim ama çok çeşitli oyun bilmem. Sadece az oyun bilip onları iyi oynama yolunda ilerledim. O yüzden sorular beni biraz endişelendiriyor açıkçası. Bakalım.
Yani ben de küçükken böyle efsaneleşmiş oyunları oynuyordum.
Tufan?
Onun dışında böyle çok hikayeli oyun geçmişim yok ya da online oyun geçmişim pek yok.
O zaman ilk olarak seninle başlıyorum Tufan.
Tamam.
Ee, burada bakalım hikayeli oyunlarda ne kadar başarılı olabileceksin. İpucu ipucu şeklinde geliyorum. Yani soru sormayacağım.
Hı hı.
İpucunu vereceğim, bilmeye çalışacaksın.
Tamam.
İlk ipucu geliyor. Adının Türkçe anlamı güç ve kuvvet demektir.
Bir şey çağrıştırmadı açıkçası.
İkinci ipucu geliyor.
Tamam.
Oğlunun adı Atreus'tur. Arda bildi bence bunu. O gülümsemeden onu bir hissettim ben.
Kratos olabilir mi?
Efendim?
Kratos olabilir mi?
Doğru.
Doğru.
Bravo. Bravo. Üçüncü ipucuna ihtiyaç duymadan bilmeyi başardın. Arda, sen de bilmiş miydin?
Yani, sorular çok zor geldi bana daha ilkinden. Ben onun için güldüm aslında.
Öyle mi?
Hiçbir fikrim yoktu gerçekten.
<chuckles>
<chuckles> Tebrikler Tufan.
Teşekkürler.
Geçiyorum o zaman senin soruna.
Eyvah! Ve ver abi.
Polis dedektifi ve aynı zamanda gizli özel ajandır.
Okay, ikinci ipucu.
Bulunduğu oyun aynı isimdedir. Yani karakter ve oyun aynı ismi taşıyor.
Abi Max Payne falan diyesim geliyor benim buna ama hiç alakası yok galiba.
<chuckles> Doğru bildim bu arada Max Payne'de.
Doğru mu? Okay. <chuckles> Okay. Max Payne.
üç cevap hakkın olduğu için bunu bir cevap olarak saydım. Ee, aslında cevap olarak vermemiştin ama orada ufak bir yardımda bulundum sana.
Çok güzel abi. Max Payne, okay.
bir bir. Bu arada ya bayağı iyi başladınız. Tebrik ediyorum.
Evet, beklemiyordum.
Tufan, Bakalım yani bu çok eski bir oyun.
Evet.
Bilebilecek misin acaba? Mesleği bilim adamlığı ve doktor unvanına sahiptir.
Bunu bilmem imkansız galiba. Bir şey çağrıştırmadı.
Valve tarafından geliştirilen bir oyunun baş karakteridir.
Neydi? Şey, Half-Life'da sanırım bu karakter.
Çok yaklaştın. Oyun Half-Life karakter değil ama
Şey evet oyun ama karakterin ismi neydi? Ka- İsmini hatırlayamadım.
siyah çerçeveli bir gözlüğü ve keçi sakalı var.
Evet. İsmini hatırlayamadım. Gordon tarzı bir şey geliyor böyle aklıma ama
Bayağı evet, ismi doğru bildin. İsmi doğru bildin.
cidden fazlası gelmiyor.
Soyadı da bilirsin bence.
Fazlası gelmiyor.
Peki ismi doğru bildin. Ben burada Arda'ya soracağım. Arda doğru cevap olarak sayalım mı bunu? Sen sen karar ver.
Bence sayalım. Çok yani sadece isim bilmedi, her şeyi bildi. Bence doğru söyledi Tufan. Bir puan hak etti.
Tamam o zaman. Tamam o zaman iki bir oldu durum.
Teşekkür ederim. Neydi abi tam ismi bu arada?
Gordon Freeman.
Gordon.
Ha evet Freeman tamam doğru.
Arda sana güveniyorum açıkçası. Bence bu çok mainstream bir oyun.
Hı.
Bunu bileceğine inanıyorum. Aynı Half-Life gibi. Bu isim İtalyan bir suikastçı.
Hımm. Katarina.
Değil.
Peki abi.
<chuckles> Le- League of Legends'tan değil.
<chuckles> İkinci ipucuyu alayım.
O ipucunu verebilirim. League of Legends'tan değil.
<chuckles>
Geçiyorum ikinciye. Rönesans döneminde doğmuş bir isim.
Rönesans döneminde doğmuş bir isim.
Evet.
Süper. Son ipucuyu da alalım o zaman.
Üzerinde çelikten bir elbise ve kırmızı pelerin vardır.
Şimdi Rönesans dediği bir en eee, ender bir tarih bilgimi konuşturursam bin sekiz yüzler bin yedi yüzler mi oluyor abi?
Oyunları düşün. Rönesans döneminde geçen oyunları düşün.
Roma falan geliyor aklıma hiç. Total War ne var başka?
İta suikastçı, Rönesans döneminde bir suikastçıyı düşün. Tufan senin aklına geldi mi? Söyleme ama.
Atayım Tomb Raider diyeyim ya.
Ben buldum galiba.
Ne diyeceksin?
<chuckles> Tomb Raider dedim abi.
Tomb Raider değil.
<chuckles> Değil ama yani.
Bir hakkın daha var. Yani Tomb Raider gibi bir seri oyun bu da. Bilemediğine çok üzüleceksin.
Suikastçı böyle atlıyor, biçiyor birilerini.
Evet, bilemediğine çok üzüleceksin bak söyleyeyim sana. Yani nasıl gelmedi aklıma diyeceksin.
Assassin's Creed diyelim bari ya. Ne diyeyim?
Oyunu bildin. Karakterin adı ne?
O imkânsız. İmkânsız. Hiç de oynamadım çünkü Assassin's Creed'i sadece oyunu biliyorum.
Aa, öyle mi? Tüh.
Evet.
Çünkü karakterin adını söylemen gerekiyor. Yani hani burada sana puan vermek istiyorum aslında ama ismi söylemediğin için, tahmin bile edemediğin için veremeyeceğim. Ezio'ydu ismi.
Ezio'yu ilk defa duydum bu arada. Harika.
Öyle mi?
Evet.
Yani düşün bak ben hiç Assassin's Creed oynamadım. Ona rağmen ismini biliyordum. <chuckles>
Evet ben de suikastçı deyince direkt anladım.
<chuckles> Benim benim cahilim.
<chuckles>
Direkt oradan buldum.
<chuckles> En azından Assassin's Creed'i tutturmuşuz abi.
O zaman geçiyorum Tuf.
Aynen abi
Yarım puan
Evet, o da bir şey.
bence sayalım.
yarım puan yok mu yani Tufan?
Sayıyor muyuz?
Evet.
<chuckles>
Ya beni saydık bence yardım edelim.
Tu Tamam. Tufan veriyorsa, Tufan veriyorsa bana söz düşmez. O zaman durumu iki iki yaptık.
Tamam abi estağfurullah.
Dünyanın en centilmen maçı. Eyvallah Tufan.
Eyvallah.
<chuckles> Geçiyorum üçüncü soruna Tufan.
Tamam.
Uncharted video oyun serisinin ana karakteri.
Nathan.
Doğru.
Ama soyadı var mı bilmiyorum. Hep isim var aklımda.
Soya <chuckles> Eee, ben ben Maximum'un verdiği ipucundan farklı bir ipucu vereceğim.
Bunu oynamıştım küçükken. Hı hı.
Soyadı da çok ünlü bir şarkıcı.
Bilmem. Neydi isim? Ben hep isimleri hatırlıyorum nedense. Normalde böyle yabancı insanların hep soyadları akılda kalır. Ben de ismi aklımda kalmış.
Sen biliyor musun Arda bunu? Bilmiyorsun. Tamam ama bunu sayıyor muyuz? Yani ismi bildi sonuçta direkt en başta.
Abi saymıyoruz olur mu? Her şeyi sayarsak biz yani.
Tamam, o zaman saymıyoruz. Tamam, yapacak bir şey yok.
Tamam abi saymayalım o zaman.
<chuckles> Centilmenliği bozdum.
<chuckles>
Eyvallah.
<chuckles>
Ya, ben bunu doğru cevap olarak sayalım diyorum bu arada tabii ki.
Sayalım, sayalım tabii ki.
Ya, sen sen de zaten şaka yaptın.
Ben de Evet.
Eee, Nathan Drake bu arada. Soyadı Drake'ti.
Ha evet. Doğru. Güzel espri abi bu arada.
<sighs> Yok abi çok kötüydü her zamanki gibi. <chuckles> Geçiyorum.
Yok yok güzeldi ben beğendim.
<chuckles> Teşekkür ederim. Dünya üzerinde esprilerimi beğenen üç insandan birisin.
Eyvallah abi.
Eee, Arda yine sana güveniyorum ama az önce beni şaşırttın birazcık. O yüzden, eee, emin değilim.
Abi.
Bakalım. Keldir ve siyah takım elbisesinin üstünde kırmızı kravatı vardır.
Eee, artı bir abi ipucu.
Genetiği değiştirilerek oluşturulmuş bir insan klonudur.
O! Burada direkt bilmek lazım. Burada da bilemediğim için galiba üçüncü ipucunu istiyorum ama burada bilmek lazımdı. Bilen bir sürü izleyicimiz şu an "Evet abi nasıl bilemiyor?" falan diyordur. <chuckles> Diğer
İsminin içinde numara da var.
Kel, kırmızı bir kravat.
Yani bu da bu da bir suikastçı bu arada, onu da söyleyeyim. Hani onu da benden ek ipucu olsun. Kel suikastçı düşüneceksin yani. Johnny değil. <tsk>
<laughs>
Bilemedim.
Çıkmıyor mu?
Yok abi.
Ya, çok çok ünlü bir oyun serisi. Kel, suikastçı.
Tahmin edebilir miyim?
Tabii ki. Sen senin bileceğine eminim ben zaten şu anda.
Hitman diye düşünüyorum ama
Doğru.
Evet, Hitman olabilir bak aklıma
doğru mu?
Doğru, Hitman.
şimdi geldi. Hitman.
Evet, Agent kırk yedi idi cevap da ama bu sefer bu sefer cidden sana puan vermenin bir yolu
<chuckles> Yok, bu sefer hak
Bu sefer
kalmadı.
etmiyor.
veremeyeceğim
<chuckles> Bu sefer olmadı.
<chuckles> Evet abi.
üç iki önde götürüyor şu an Tufan. Bu isim bir futbolcu.
efendim.
Bununla bilmen zaten mucize olur.
Yani
FIFA oyununun kurgusal karakteri.
bu sefer bilmediğim yerden geldi.
FIFA oynamadın mı hiç?
Oynadım ama galiba bahsettiğiniz şey FIFA'daki hikaye modundan geliyor karakter.
Aynen, aynen.
Evet ama onu biliyorum ama ismini bilmiyorum.
Hımm. İlk olarak FIFA on yedide çıkmıştı bu karakter.
Oynamadığım için. Yok. Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Hiç tahminin de mi yok?
Yani hiç oynamadım. O yüzden bir fikrim yok açıkçası. Sadece trailerını izlemiştim.
Anladım. Yani burada yardım edersem direkt sana puanı vermiş olacağım. Çünkü verebileceğim, kendimden verebileceğim bir tane ipucu var. Onu da bilmeme imkânın yok. O yüzden yardım etmeyeceğim sana, kusura bakma.
Tamam abi. Sıkıntı yok.
Eee, Arda senin de tahminin yok sanırım bu konuda. Pek varmış gibi durmuyorsun.
Hiç yok abi bende.
Alex evet, Alex Hunter'dı. Yani vereceğim ipucu da Fenerbahçe'nin efsane oyuncusunun ismi olacaktı.
Hmm.
Fener efsane Brezilyalısının ismi olacaktı. Ama o, o ipucunu versem bu sefer direkt bilirdin.
Aynen direkt bilirdik.
O yüzden hiç söylemeyeyim dedim. Geçiyorum senin soruna Arda. Just Cause oynadın mı hiç?
Hiç oynamadım abi.
Oyunu izledin mi hiç peki?
Yani izlemedim desem de doğru olur, evet. Hiçbir fikrim yok oyun hakkında. Neyini soruyorsunuz acaba?
Hımm. <tsk> Ya ana karakteri.
Just Cause.
Ana karakteri.
Yok.
Yani erkek ve suikastçı bir karakter.
Erkek suikastçı.
A evet, yani aynı oyunda Tom Sheldon diye bir de başka bir karakter var falan diyeceğim ama yani çok bilecek gibi değilsin yani. Ne yaparsak yapalım çıkacak gibi değil.
Direkt, hani, pas. <chuckles> Hani, net pas <chuckles> burası. <chuckles>
Tufan oynadın mı sen?
Hayır oynamadım. Ben de bilmiyorum.
Karakteri biliyor musun? Bilmiyorsun. Rico Rodriguez'di karakterin ismi.
Bilmiyorum. Ay, hiç duymadım.
Evet.
Peki o zaman, eee, Tufan'ın sorusuna geç- geçiyorum. Adı oyundaki diğer karakter olan Ken ile birlikte anılır.
Ryu.
Bravo. Biraz, biraz kolay geldi burada ya.
Bu. Evet.
Bu en sorulmuş en kolay soru değil miydi abi?
Biraz kolay geldi. Muht bence öyleydi ya. Bence öyleydi.
Puanı aldık ilk defa hak ederek aldık galiba.
<chuckles> Evet.
<laughs> Yo, şeyde de bayağı erken söyledin. Nathan, Nathan Drake'de de erken söyledin ya.
Evet ama tam söylememiştim. Bu sefer zaten üç harfli bir şey.
Evet ama <chuckles> Peki
Bildik direkt.
Benim nick'ime de çok yakın.
geçi
Sağda yazıyordur o, tüyo vardır.
Evet evet.
Değil mi? Nyu Ryu çat diye.
<chuckles>
Arda G T A oynadın mı?
Evet abi.
San Andreas'ın baş karakterini biliyor musun?
O, ismini bilmiyorum ama her bütün görevlerini tek tek sayabilirim, hilelerini tek tek sayabilirim <chuckles> ama ismini bilmiyorum abi. <chuckles>
Peki, şimdi ipuçlarından birisi aslında isminin kısaltması ama ben kısaltmasını söylemeyeyim. Kısaltmasını söylersen de kabul edeceğim. İki harfli bir kısaltması var isminin. Direkt bu şey değil miydi? Hani şu a, Here we go again meme'inde yer alan karakter.
Evet. Evet evet.
Değil mi o?
Hı hı.
iki harfli bir şey söyleyip kazanacağım değil mi bu turu?
Aynen.
Abi çok zor. Başka ipucu?
Tufan, veriyorum ipucunu. Kabul ediyor musun?
Tamam. Kabul abi.
Biraz biraz büyük bir ipucu veriyorum.
Tamam.
Tamam bak.
Yine bilemeyeceğim galiba. Çok korktum. Dur vermesem mi?
İsmi bak ismi Carl.
Heh.
İsmi Carl. Bence buradan bilirsin.
Karl Marx abi. K K K KM abi, K M. K M başka ne olabilir?
Yok abi olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı.
<chuckles> Çok farklı bir <chuckles> açıdan yaklaştın olaya.
Abi.
Yani, eee, Carl Johnson'dı. C J kısaltması. Ba- bayağı Ba- ba- evet, başka bir başka bir, eee, yarışma programı olsaydı burada doğru cevap vermiş olabilirdin ama çok alakasız bir yerden girdin.
Evet abi. Bayağı yakındı yani. <chuckles> Tahmin. <chuckles>
Sana da son sorum. Eee, ama son soruya geçmeden önce tabii bir tane joker sorum var. Bunu ikinize birden soruyorum. Bu özel bir soru. O yüzden bir tane daha fazla ipucum olacak.
Okey.
Bu bir oyun karakteri değil ama çok özel bir şey. Yine oyun dünyasıyla alakalı bir şey. İlk ipucu geliyor. Kendisi tamamen dijital ve yüzde yüz güvenilir. Aklınıza bir şey geldi mi?
Bildin mi?
Geçiyorum. En sevdiği hayvan boğa. Boğa hangi takımın maskotu?
bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe.
Chicago Bulls'un abi. Chicago Bulls'un abi.
<chuckles>
Chicago Bulls.
Ha, Tufan daha yakın, onu söyleyeyim Arda.
<chuckles> Tufan evet abi.
Tufan çok daha yakın.
Burada var hatta.
En sevdiği renklerden birisi sarı.
Tamam abi yaklaştık bayağı. Bence son ipucuyu da alalım.
Ya ve yaşı daha çok genç, çok yeni.
Tufan sendeyiz.
Ben değilim.
Ben genç değilim.
<chuckles> Bilemeyecekseniz, eee, bu yeniliğin cevabını ben vereyim. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Maximum Gaming Kart. Yani artık bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'ye özel bir Maximum Gaming Kart var ve, eee, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor taraftarlarına özel bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Maximum Gaming Kart'a Maximum Mobil uygulamasını indirerek anında sahip olabilirsiniz. Bütün Fenerbahçe taraftarları sahip olabilir. Ben tasarımını oldukça beğendim. Eee, siz de taraftarı olduğunuz takımın bu özel kartına sahip olabilir ve Maximum Mobil içindeki dijital kod markette oyun kodu ödemelerinizi ve tüm e-ticaret alışverişlerinizi bu kartla gerçekleştirebilirsiniz. Üstelik bu işlemlerden de yüzde beş gaming puan kazanabilirsiniz. Ya ben açıkçası bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe özelinde böyle bir kartın çıkmasına gayet mutlu oldum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. O zaman geçiyorum artık son soruya. Yani Tufan garantiledi ama
Artık bilmem lazım bir soru ama. <chuckles>
ama evet yani senin bir şeyler bilmen lazım Arda.
Evet abi, evet.
Olmuyor böyle.
Ya, Age of sormuyorsunuz ki. Örnek soru Emret Yaparım Usta'ydı. Ben Age of çalıştım bütün gün.
<chuckles>
Bir tane Age of gelmiyor abi.
Ben de Age of hiç bilmiyorum bu arada. Sıfır.
Ya, işte sorsa yandın Tufan.
Evet.
Sana özel bir tane de Age of yarışması düzenleriz o zaman ama, e, önümüzdeki iki soruda da maalesef, e, Age of yok.
<chuckles>
Geçiyorum Tufan son soruna.
Atılsınlar.
Okey.
Yine G T A Grand Theft Auto üzerinden. Vice City'nin baş karakterini soruyorum bu sefer.
Tommy Vercetti mi?
Bravo.
Tamam.
Soyadı da gelecek gibiydi bu
Bu
Soyadını nereden bildin
sefer.
sefer geldi.
abi? Tebrik ederim.
Geldi abi bu sefer. Bu sefer bildik.
Peki, e, Arda geçiyorum. Yine bir baş karakter. Bu sefer Mafya ikinin baş karakterini soruyoruz sana da.
Evet, ben de yine Tufan biliyor musun? Sana bir pas atayım. Baş karakterler.
Yok, bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum.
Sicilyalı ve, e, Marlon Brando'dan ilham alınarak modellenmiş bir karakter.
Tipi falan ha şeyi de yani isim olarak hiç hayatım boyunca bilmediğim için pas.
Yapacak bir şey yok. Vittorio Scaletta'ydı. İsmi de zormuş bu arada. Yani ben de açıkçası ezbere bilmiyordum.
Gerçekten <chuckles>
Ya biraz Arda biraz şanslısın bence. Burada sorular sana biraz zor geldi, onu söyleyeyim.
Şöyle bir şey mesela oyunlar ile ilgili bir sürü ilgim olsa da ben izlediğim filmde de bir başrol karakteri bilirim, ana karakteri. Diğerlerini bilmem. Burada da çok özel isim olunca hiçbir şey bilemedim. <chuckles> Tebrik ederim Tufan.
Ya içim, içim nereden rahat biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Hani Tufan'ın soruları da bilemedin zaten. <chuckles>
<chuckles> Evet, hiçbir şey bilemediğimiz için hani.
Ama ben ben de Arda'ya sorulan soruları bilemedim mesela.
<laughs>
Just Cause'u bilmiyorum mesela. Bu soruyu da bilemedim.
Hmm.
Evet.
Evet.
Bana gelse bilemezdim.
Evet ama yani hani ben burada dediğim gibi şeyden dolayı içim rahat. Arda birazcık az takip ediyormuş hikayeli oyunları genel olarak. O yüzden oradan hani soruların yerini değiştirsek bile, iki tarafa farklı soruları sorsak bile sanki sen kazanacakmışsın gibi hissettim biraz Tufan.
Evet.
Ben beklemiyordum açıkçası.
Bilmiyorum Arda da aynı hissediyor mu ama.
Kesinlikle. Tufan çok daha önde bu konuda yani.
Ya Arda seni üzmek istemezdim ama <chuckles> yani umarım buradaki üzüntün T F T'deki başarına yansır tam ters bir şekilde diyorum ve bugün bana katıldığınız için Maximum Gaming YouTube kanalında ikinize de teşekkür ediyorum.
<chuckles> Hiç üzülmüyorum. <chuckles> Teşekkür ederim. İnşallah. Ben teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi.
Rica ederim.
Güzel vakit geçirdik.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Evet ve Tufan'ı da tebrik ediyoruz.
Evet, aynı şekilde.
Tufan tekrardan tebrikler ve yeni sezonda da sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Maximum Gaming'in YouTube kanalında Arda ve Tufan'la birlikteydik ve güzel bir içerikle beraber sizlerleydik. Maximum Gaming'in YouTube kanalındaki diğer içerikleri takip etmek için abone olmayı unutmayın diyoruz ve bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.